Spora başladım, kilo alamıyorum. Spora başladım, ağırlıkları arttırdım. İstediğim kadar besleniyorum, çok güzel besleniyorum. Her gün almam gereken proteini alıyorum ama maalesef kilo alamıyorum. Arkadaşlar bu tarz soruları gerçekten çok diyorum ve artık böyle bir video çekme durumu doğdu. Öncelikle şunu belirteyim. Gainer kullanmalı mıyım? Gerçekten bu soru sizin için önemli bir soru. Çünkü ben şu zamana kadar 5-6 kutu kadar gainer kullanmış birisiyim. Evet, biliyorum birçok arkadaş bana karşı çıkacak ama ben gerçekten gainer kullanımını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü ben sizin psikolojinizi gerçekten biliyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Siz gainer aldığınız zaman hani onu kullanmasanız bile en azından bir ürün aldım diyorsunuz ve daha fazla özen gösteriyorsunuz. Ama hiç kullanmadığınızı varsayıyorum. Beslenmenize daha fazla dikkat ediyorsunuz. Bu bir arkadaşlar. Yani bir kere gainer aldığınız zaman günlük almanız gereken kaloriyi zaten siz bir şekilde yarım yamalak topluyorsunuz. Ve gainer onu sizi birazcık daha üst seviyeye çıkartıyor. Yani bu gainer'ı aldığınız zaman her zamanki başlangıcınızdan daha fazla üst seviyede bir kalori alımınız gerçekleşecek. Öncelikle bu bir olsun arkadaşlar. Yani ikincisi olarak siz gainer aldığınız zaman tabii beslenmeye dikkat etmek şart arkadaşlar. Beslenmeye dikkat etmezseniz bu tür supplementler hiçbir işe yaramaz. Siz de beslenmenize yine dikkat edeceksiniz. Almanız gereken protein miktarını alacaksınız. Bu gainer size sadece yardımcı olacak. Nasıl yardımcı olacak? Siz gereken proteini alıyorsunuz. Atıyorum karbonhidratta sıkıntı yaşıyorsunuz ve kalori alımında sıkıntı yaşıyorsunuz. Zaten bu gainer'ın size sağladığı yardım budur arkadaşlar. O sizin tamamlamanız gereken kaloriyi tamamlamaya çalışıyor zaten. Tabi aldığınız servis sayısına göre değişiyor bu. Ben nasıl kullanıyordum? Sabah kahvaltıdan sonra alıyordum, idmandan önce alıyordum ve akşam yatarken alıyordum. Tabi siz bu kadar sık kullanmanıza gerek yok. Tamamen kilo durumunuza bağlı olarak değişen bir durum bu arkadaşlar. O yüzden ben size gainer kullanmayı öneriyorum. Ama kimlere öneriyorum? Benim gibi zayıf ve yapılı olan kişilere öneriyorum. Boy ve kilo arasındaki dengeniz eğer çok uçurum seviyesindeyse, ben 1.87 boyundaydım ve 67 kiloydım. Yaklaşık 20 birim kadar fark var yani. Bundan bahsetmek istiyorum size. Eğer size de aranızdaki fark çok fazlaysa, cılızsanız ve cidden kolunuz çıta gibi kırılacak gibi hissediyorsanız ve daha fazla güçlenmek istiyorsanız, ya gerçekten diğer arkadaşların fikrine uyup çok yemelisiniz, iştahınız olmalı ya da Gainer'dan destek almalısınız. Ama ben diğer yöntemi yaptım ve Gainer'ı da kullandım. Size mantıklı olduğunu söylüyorum. Eğer Gainer kullanırsanız iştahınız artacak ve daha fazla yemeye başlayacaksınız. Gainer ile gereken kalori miktarını arttıracaksınız ve aynaya baktığınızda en azından güzel bir sonuç alacaksınız. Diyeceksiniz ki ben giderek gelişmeye başlıyorum arkadaşlar diyeceksiniz kendi kendinize ve daha fazla yemeye dikkat edip kullandığınız supplementlere dikkat edeceksiniz ve en azından kendinize aynada baktığınız zaman tatmin edebileceksiniz arkadaşlar.
Bugünkü konumda sizlere gainer kullanılmalı mı, kullanılmamalı mı, kimler kullanılmalı, kimler kullanmamalı bundan bahsettim arkadaşlar. İlerleyen videolarda tekrar görüşmek üzere. İsteyenler kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve sosyal platformlarda paylaşabilir arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.